Ben 80'leri eş durumundan değil, kalben seyrediyorum. Çünkü ben 80'lerde çocukluğumu, gençliğimi, mahalleli dayanışmasını, o apartman komşulukları arasındaki o sımsıcak ilişkileri, gerçek aşkları bulduk. Şu an belki de hani toplumumuzda çoğunlukla hasret kaldığımız duygular. Bu benim yorumum. Sana etraftan ne tür tepkiler geliyor?
Yok, katılıyorum.
Ne diyor seyirciler sana bir yerde rastladıklarında? Neden bu kadar 80'ler tutuldu? Türk televizyon tarihinde, dizi tarihinde gerçekten unutulmayanlar arasında yerini aldı.
Evet, yani bu kadar uzun soluklu 3 ya da 4'tür hani Türk televizyon tarihinde devam eden ve hala aynı keyifle izlenilebilen, heyecanla izlenilebilen iş. Yani biz de bir yerlere gittiğimiz zaman ya da işte ne bileyim bir alışveriş yaparken karşılaştığımızda bir kere gönül rahatlığıyla hiçbir tedirginlik duymadan 7'den 70'e çoluk çocuk oturup bütün aile çok rahat bir şekilde acaba birazdan ne çıkacak ya, hani böyle çocuğumu koruyacağım ya da hani böyle acaba tedirgin olabileceğim bir şey hissetmeden gönül rahatlığıyla izleyebileceği bir iş. Bunu bu kadar uzun süre soluklu devam ettirebilmek de ayrı bir başarı bütün herkes için. Ben söylediklerinin hepsine katılıyorum. Maalesef hani 80'ler deyince hani aklımıza böyle tatsız zaman dilimleri de geliyor ama ben açıkçası şimdiki zaman mı 80'ler mi, ben o zamanı tercih ederim. Yani keşke geriye dönülse de o zamanlarda olsam. Çünkü bir beklenti olmadan, bir çıkar çatışması olmadan, karşılıksız bir güven, sevgi, alışveriş, insanların birbirine değer verdiği, ne bileyim saygının, tevazunun olduğu, sabırın olduğu. Şimdi kimse de maalesef hani varsa da çok az. Hani burada insanları da tenzih etmek istemem, hani bir şeyle suçlamak istemem ama sabrın olmadığı, anlayışın olmadığı, maalesef belki de hayatın çok hızlı aktığı için insanların çok es vermeye vaktinin olmadığı bir dünya zaman dilimi yaşıyoruz. Ama o zaman daha esnek, daha rahattı. Ben mesela mahallemdeki 3 sokağın telefonunu bilirdim. Hani anneme ulaşabileyim ya da acil bir şey olur. Şimdi yani annemin numarasını hatırlarken düşünüyorum açıkçası. Tamam, teknoloji çok güzel, çok faydalı. Bizi çok başka yerlere götürdü ama sanırım götürürken de biraz tembelleştirdi. Biraz böyle zihnimizi, aklımızı kullanmamız, yani bir şey olsa hemen Google amcayı açıyoruz ve soruyoruz, pat diye cevabını veriyor. Ama önceden ya ne bileyim kütüphaneye gitmek, o kitap kokusunu duymak, sessizce çalışmak, araştırmak çok güzel şeylerdi. Maalesef biraz hayat da hani herhalde buraya getirdi.
Ama 80'lerde yani hem oyuncu olarak hem de yaşayan ve işte bilen birisi olarak o dönemin içerisindeki karşılıksız sevgi, güven, ne bileyim hani biz çocukken okuldan döndüğümüzde açsak, annemiz pazardaysa ya da bir yerdeyse herhangi bir komşu, komşu anne öyle derdik o zaman. Yani kendi çocuğuyla beraber mahalledeki 5-6 tane çocuğa işte ne bileyim salçalı ekmek olsun ya da başka bir şey olsun verip hani onlarla ilgilenirdi aile bireyleri anne eve gelene kadar. Maalesef şu anda hani bu bir lüks gibi gözüküyor hani hayatımızda. Vallahi hani o yüzden geriye dönmeyi çok isterdim.
Evet.
Ama en azından bir dizi de olsa hala o duyguyu yaşayabiliyor olmak, yaşatabiliyor olmak da gerçekten ayrı bir gurur kaynağı benim için.
Aslında işte çok da güzel ifade ettin. Geriye dönebilmeyi çok isterdim dedin. İşte hepimizin özlem duyduğu o günlere anımsatıyorsunuz. Çünkü çağımızda maalesef saygı kalmadı. En önemli şey sevgiden de öte saygı. O sıcacık duygular, o gerçek aşklar. Şimdi gençlere dikkat ediyorum. Mesela kız oğlana diyor ki sevgilisine geri zekalı mısın? Yani bizim zamanımızda sevgililerin birbirine hitap şekli bile çok farklıydı ama şimdiki gençler de 80'leri çok sevdiler. Onlar da belki hiç yaşamadıkları, hani böyle idealize ettikleri aşkları, aile ilişkilerini, mahalleli bağlarını görüyorlar.
Evet, evet.
Biraz da günümüz aşklarıyla ilgili ne söylemek istersin? Bir 80'ler döneminin eskinin aşkları, bir de günümüzün aşkları.
Ya şöyle bir şey, bizim hani kendi 80'lerin yaşayan yaş kitlesinden ziyade gerçekten senin de dediğin gibi genç nesil daha çok merak ediyor. Anneden, babadan, abiden, dayıdan, amcadan dinledikleri bütün her şeyi aslında orada hani reel bir şekilde görüyorlar. O da o merak ettikleri, masal gibi dinledikleri şeyi canlı canlı izledikleri için ilgileri daha yüksek oluyor. Vallahi hani şimdiki günümüzdeki aşk meşk işleri, ilişki işleri hayat gibi, zaman gibi çok hızlı ilerliyor. Yani hemen başlıyor ve hemen bitebiliyor. Sabır dediğim gibi, çünkü emek olmadan yemek olmaz. Bir ilişkiye karşısındaki insanı tanımaya, onu anlamaya, onunla vakit geçirmeye bir zaman harcamak bir lüks gibi geliyor artık. Yani çok çabuk her şey tüketiliyor. Çok çabuk her şeyin kıymeti geçiyor. Öyle olunca da ilişkiler de böyle oluyor maalesef. Hani senle mi uğraşacağım ya o deyip devam ediyor insanlar. Ama belki de işte o arada belki de çok önemli şeyler kaybediliyor. Belki hayatının uzun bir zaman dilimi içerisinde onu anlayacak huzurlu bir şeyi et getirebiliyoruz. Maalesef böyle de bir durum da var. Hani ama artık dünya böyle. Yani buna yapabilecek bir şey yok sanırım. Biraz artık Gerçekten işte bu son zamanlarda içimizde bulunduğumuz, yaşadığımız bu pandemiyle beraber gelişen bütün televizyon programlarında söylendiği gibi başka bir çağa, başka bir dünyaya hani giriyoruz. Sanırım o girdiğimiz ya da girmek üzere olduğumuz o başka dünyada, başka çağda her şey çok hızlı akacak, çok hızlı gelişecek. Bizim eskiden işte bize şey ya da bizim dediğimiz gibi kuşak farkı var, sen beni anlamıyorsun ki gibi olan şeyler şimdi bu yeni nesil de öyle bizim zamanımızdaki gibi sanırım öyle 20-30 yaş, 40 yaşlar değil, birkaç senelik, birkaç aylık zaman dilimleri bile artık bizde neredeyse kuşak farkı olarak değerlendirilebiliyor neredeyse. Sen beni anlamıyorsun. Ya ben senin yani anlıyorum da hani sen beni anlamıyorsun esas, çünkü ben oradan geçtim yani.
Tabii.
Eskiden büyüklerimiz bize derdi anne ya ya da baba ya derdik ama şimdi ya evet aslında çok haklılarmış aslında bazı şeylerde. Sanırım biraz artık böyle hani bizde hani antika demeyeyim ama hani nasıl diyeyim incelenmeye böyle hani aday bir şey durumuna geçiyoruz galiba bu yeni nesil tarafından. Böyle bir şey keşfettiğimizde evet eskiden böyle yaşamışlar, şimdi bizim için diyecekler herhalde 10 sene sonra. İşte amcamlar, babamlar, dedemler işte telefon diye bir şey kullanıyorlarmış. Bu ne ya, böyle şey mi?
Tabii, tabii, tabii.
Sanırım oraya doğru gidiyoruz. İlişkilerde böyle. Yani ilişkilerde sanal ortamda çok hızlı yaşanacak, bitecek ve onun adına da çok büyük aşk yaşadım da <laughs> diyebilecekler galiba.
Maalesef.